Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Değerli dostlarım, pazar günü yayınından herkese merhabalar. Çok kısa hatırlatmamızı yapalım. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, B T C tarafıyla güne başlayalım. Bakalım pazar gününün hacimsizliğinde piyasa nasıl? seksen dokuz bin iki yüz seksen beş bölgesi, yani mavi çizginin olduğu bölgeyi geçemiyoruz değerli dostlarım. Dolayısıyla da burada ciddi bir direnç hattıyla karşılaşıyoruz ve burada gelmiş olan ayı kamasının kırılımı söz konusuydu ve burada bir takım düzeltmeler gerçekleşti, ee, ve retestler gerçekleşti. Ve burada tek dediğimiz ve takip ettiğimiz konu seksen dokuz bin iki yüz seksen beşin üzerine atıp şu tepe bölge kısmında, yani doksan beş bin hattının üzerinde bir kapanış alabilecek miyiz? doksan dört bin beş yüz kısmının üzerinde bir kapanış alabilecek miyiz? Çünkü buradaki formasyonun kırılımı geldiği için buranın tepe bölgesinde bir kapanış alabilirsek ve düşeni kırıp yüz iki bin beş yüz hattına doğru yolculuk başlatılabilir. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü elli günlük E M A'larımızda bakın beyaz ve turkuaz olan E M A'larda şu anda o bölgelere yatmış durumdalar. iki yüzlük E M A'mızda, iki yüz günlük E M A'mızda yüz iki bin beş yüzde. Dolayısıyla da fiyat, e, bunları bakalım, e, kullanacak mı, yoksa formasyonun icabı gereği şuradaki seksen bin altı yüz kısmına kadar bir çekilme yapıp burada tekrardan bir ak koyun kara koyun muhabbeti yapacak mı? Şu anda yapı klasik bir çanağa benziyor. Burada tekrardan bir kulp yapıp yoluna devam edebilir ya da ikili bir dip formasyonuyla dönüşünü devam ettirebilir. Bunların hepsini izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Şu anda dünkü canlı yayınımızda da anlattım, gece yapmış olduğum. Şu anda piyasa araf bölgede arkadaşlar. Burada yani oturup izleyeceksin. Burada herhangi bir harekete girersen kafana vururlar. Yani spot taraftaki adam için de zaten onlar buralarda alımlarını yapıp ortalamalarını düşürmeleri, düşür, düşürmeleri gerekliyse düşürmüşlerdir.
Ya da hiç karışmayıp da izlemişlerdir. Dolayısıyla spot taraftaki adam için bir problem yok. Ee, dönelim <clears throat> dört saatlik grafiklere. dört saatlik grafiklerde de buradaki uyumsuzluk bandı vardı. Bunu çalıştırdı. Ancak burada da görmüş olduğunuz gibi yapı kırılım vermiyor. Yapı kırılım vermediği için de aşağıya doğru tepkimeler geliyor. Pekala, pivotları açalım. Pivotlar da bize ne diyor? dört saatlik yani orta zamansallık, kısa orta zamansallıkta doksan bin yüz on ikinin üzerinde kapanışlar atarsan dört saatlik kapanışlar diyor. Pozitif bölüme geçersin. Ama ve lakin geçen haftanın pivotuyla bu haftanın pivot bölgesi aynı. seksen dokuz bin iki yüz seksen beş ile doksan bin yüz on iki. Yani burası bize direnç çalışıyor şu anda. Dolayısıyla da kısa orta vadede bu bölgeler geçilemediği sürece e, B T C tarafında negatiflik devam ediyor diyebiliriz. Pekala. Bugün makro tarafa bakmıyorum. Çünkü neden? Makro tarafta bugün pazar günü arkadaşlar. Cuma günü yapmış olduğumuz yayının kuralları ve kaideleri geçerlidir. Bir Ethereum B T C tarafına bakmak istiyorum. Dünkü canlı yayında da bakmıştık. Ethereum B T C tarafında da şu şekilde bir yapımız mevcut. Bunu haftalığa alayım, daha güzel göreceksin. Buradan gelen yükseliş hareketinin hareketinin düşüşü yüzde elliye kadar düştü Fibonacci seviyesinin ve dolayısıyla da sıfır virgül otuz bir sent tarafında bir alıcıyla karşılaştı. Yapının şuradan gelen, ta tepeden gelen bir düşüş trendi mevcuttur. Şimdi burada bu arkadaşımızın yapacağı hareket önemlidir. Retestini de yaptı günlük zamansallıklarda şöyle baktığınızda buradaki düşen hat kırıldı ve retest de yaptı. Neden Ethereum B T C'ye bakıyorum? Ethereum tarafının yukarıya doğru kalkması, Solana tarafının yukarıya doğru kalkması altcoin'lere çok ciddi hareketlilik getirebilir. Dün de anlatmış olduğum üzere buradaki yapıda şu hareketliliği görebiliriz. Geldim, şuraya düştüm. Buradan tekrardan geldim ve burayı bu şekilde çevirip tekrar bir düzeltme aldım. Bunu daha önceki yayınlarda da anlatmıştım. Burada bir Fibovari bir hareket yapabilir. Ama ne zaman? sıfır virgül sıfır otuz altı otuz yedi hattını yukarıya doğru sert kırarsa ve düşen de burada. Burada çok sert hareketler görebiliriz aşağıya veya da yukarıya doğru. Dolayısıyla dikkatli olmaya devam ediyoruz. Ethereum B T C tarafını dikkatlice izlemeye devam ediyoruz. Pekala, o zaman hazır Ethereum'a geldik. Ethereum'dan devam edelim. Ethereum tarafında da hareket maalesef, e, güçsüz konumda devam ediyor şu anda. Şurayı da bir açalım o zaman. Biz de buradaki F I B düzeltmesi ve düşüş trendimizi de açalım. Tamam. Bunları kapatabiliriz sanki. Ethereum'un yapısı Neredeymiş bir de şu aradakileri de kapatalım. Şimdi Ethereum tarafında dün bırakmış olduğumuz mum sıkıntılı bir mum. Sıkıntılı bir mum. Bu arkadaş sıkıntılı bir arkadaş. Tamam mı? Bugün e, yükselişe bırakıldığı için e, kırmızı bir doji bugün e, tekrardan bir iki bin dokuz yüz bölgesini ziyaret edebilir. Şu anda Araf bölgede. Ethereum'un yukarıda yapmış olduğu formasyonel yapısının, artık bunu çizmiyorum biliyorsunuz, e, iki bin yedi yüz hattına kadar bizi indireceğini söylemiştik. Şimdi iki bin yedi yüz hattında bir direnç, şey, bir destekle karşı karşıya. Eğer ki iki bin dokuz yüzün altına kırmaz, düşeni patlatırsa üç bin yedi yüz ve üç bin dört yüz otuz beş bölgesindeki güçlü bölgeyi geçmesi halinde bir şeyler olabiliyor deriz. Ama ve lakin şu anda bu yapıda güçsüzlük görüyorum. iki bin yedi yüzün altına sarkmalar gelirse iki bin dört yüz seksen beş hattına doğru yolculuk başlatabilir. Yapı güçsüz. Karşımızdaki yapı, onu söyleyeyim. Burada kurmuş olduğu, e, yapıda bir düşüş formasyon yapısıdır. Onu da belirteyim. E, yatırım tavsiyesi olmadan Ethereum'un yukarıdaki aşağıdaki rakamları teknik bazda göstergeleri bu şekildedir. Solana tarafına bakalım. Solana tarafında da e, Solana kırılımını verdi. yüz yirmi birin altına kırdı. Pekala hocam, şimdi ne olacak peki? Solana şuradaki yapıyı kırdı arkadaşlar. Eğer ki buradaki yapının tekrardan özellikle yüz otuz üç yüz otuz dört doların üzerine atarsa ve düşeni de kırarsa yüz kırk altı yüz kırk yedi dolar üzerine tekrardan fırlatması gerekecek ki bir güç gösterisini yapsın diye. Ama son tahlilde yüz elli dört dolar çok önemli bir bölge. Çok önemli bir bölge. Buralara dikkat etmek gerekiyor Ethereum tarafında, şey, e, Solana tarafında da. Solana tarafının saatlik grafiğini açtığımızda bu kardeşimiz yüz yirmi yedi dolar seviyesini bir türlü geçemiyor. Ama ve lakin dört saatlik grafiğe aldığımızda da bu arkadaşımızı, e, buradaki yapı bir kısım, yani şuraya kadar tekrardan yüz yirmi bir dolara kadar, yüz yirmi bir buçuk dolarlara kadar bir geri çekilme yapıp buradan tekrar hareketlenirse bir şeyler olabilir. Bir şeyler olabilir. Ama yapı gitgide güçsüzleşiyor ve salmaya başladı. Dolayısıyla da sol tarafında birazcık daha dikkatli olunması gerektiğine inanıyorum. Ee, şurada da yine aynı mevzular var. Uyumsuzluk yok. Burada bir tobo hareketi gibi bir hareket başlatır mı diye düşünüyordum şöyle. Örneğin. Yani yapıp gelmedi ama şuralarda uyumsuzluk maalesef olmadığı için saatlik bazda görüyorsunuz. O yüzden maalesef, e, o konuya giremiyoruz. Şu anda Solana tarafında, e, düşüş formasyonu tetiklendi. Oyun kuralları açıldı. Eğer ki <clears throat> tekrardan yüz yirmi bir buçuk doların yüz yirmi bir doların altına salma gerçekleşirse ve tekrar üzerine atamadığı takdirde yüz on dolar seviyesine doğru geri çekilmesi olacaktır.
Ee, yukarıda geçmesi gereken bölgelerde yüz yirmi yedi, yüz otuz, yüz otuz üç dolar bölgeleri geçmesi gereken bölgelerdir. Günlük bazda da zaten görmüş olduğunuz gibi şu beyaz ve turuncu ortalama, e, beyaz ve turkuaz ortalamalar birisi yüz kırk altıda, birisi yüz kırk üçte yatıyor. Kısa orta vadeli dönüş ortalamalarıdır bunlar. Dolayısıyla geçmesi gereken bölgede burası değerli dostlarım. Geldik bir de AVAX bakalım. <clears throat> Günlükten bakalım. AVAX tarafında on bir dolar yirmi üç sentin destek olduğunu söylemiştik. Hareket zıpladı. on iki kırk dört de bizim desteğimizdi ama kaybedildi. Kaybedildi. on bir dolar yirmi üç sentten on iki dolar kırk dört sente kadar bir zıplayış gerçekleşti. Çünkü bir retest hareketi de gerçekleşebilir, olabilir dedik. Ee, dolayısıyla da burada artık bizim takip edeceğimiz şey AVAX on iki dolar kırk dört sentin üzerine günlük bazda atışlar yapıyor mu yapmıyor mu? Bu bizim öne-, bizim için önemlidir. on bir dolar yirmi üç sent kırılırsa on dolar seksen sent, on dolar seksen sentin kırılması halinde dokuz dolar seksen yedi sent al tekrardan üzerine atamadığı takdirde. Çünkü artık buradan sonraki düşüş yapıları testereli olur ve geriye dönüş sinyalleri verir mi vermez mi bunlara bakacağız. AVAX tarafında benim hadi kalktık gidiyoruz diyebilmesi için şuradaki tepe bölgesi olan on beş buçuk dolar bölgesi, aynı zamanda da E M A'larımızın olduğu bölge, dönüş E M A'larımızın olduğu bölgelerin üzerlerine atış yapması gerekiyor. Bunları yapamadığı sürece AVAX tarafında da maalesef durum sıkıntılı gözüküyor. Bir yere kadar getiriyorlar. Bir yerden sonra maalesef gitmiyor hareket değerli dostlarım. Gitmiyor. Yani şurada da baktığımızda da yine burada ciddi uyumsuzluklar yok ama oversold bölgelerinde dört saatlik grafiklerde geziniyoruz. Geçtik X R P tarafına. X R P tarafında biraz daha durum iyi gibi gözüküyor. Ee, özellikle şuradaki, e, bir doksan beş iki dolar bölgesi yukarıya doğru sert bir patlatış yaparsa, yaparsa, e, iki nokta yirmi altı dolara kadar kendisi, yani şuradaki bölgeye kadar bir gelecek. Ama şu anda o da bu bölgeyi geçemiyor. Geçemiyor. Ben dünkü canlı yayında da anlattım. X R P tarafında benim takip ettiğim nokta şurasıdır. Bu bölgedir arkadaşlar. Neden o bölgedir? Şunu birazcık daha kalınlaştırayım. Rengini maviye alayım. Haftalığa çekim grafiği. Neden bu bölgedir peki? Çünkü bu bölgede bir dolar, bir buçuk dolar bölgesinde değerli dostlarım, kırılım gelirse bir ikili tepe formasyonu çalışacağından dolayı haftalık da burada bir kapanış alırsak maalesef bir dolar belki de biraz daha altına, şu anda kırılım gelmediği için ölçme gereği falan duymuyorum. O yüzden durum bu şekilde. Buradaki düşüş ne kadar uyumsuz olsa da buradaki çekiç muma biz ne kadar Fibonacci çekip ölçümlerini yapsak da, ki ben bunun haftalıktaki çekiç mumunu kullanıyorum. Evet.
Yapı şu anda bir dolar yetmiş altı sentten, yani Fibonacci'nin sıfır virgül altı yüz on sekizinden tepki aldı. Bir tık daha alta gelirse, yani bir yetmiş altının altında da kapanışlar almaya başlarsa bu sefer bir dolar altmış iki sent. Eğer ki o da tutmazsa tehlikeli bölgeye kadar giriyoruz artık. Ve bir buçuk doların altındaki bu bölgeler çalışmayabilir. Çünkü biraz önce size söylemiş olduğum haftalık bazdaki ikili tepe formasyonları çalışır. Dolayısıyla da buradaki pimi almayı düşünüyorsanız bir kez daha düşünebilirsiniz. Yani bir kez daha dikkatlice düşünün diyorum. Karar sizin. Ee, burada kapanışlar gelirse buradaki ikili tepe formasyonunun kırılımı geleceği için mevzu sıkıntıya sarabilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Evet. Geçtik. Hadi bir de U S D T dominans bakalım. Çünkü o kardeşimiz de bizim için önemli. Her ne kadar sevmesek de kendisini, e, piyasanın, e, yönünü buradan, e, takip edebiliyoruz. Dolayısıyla da U S D T dominans bölgesine altı yetmiş beş hattı bizim için çok önemli bir bölge. altı yetmiş beşin üzerinde, üzerinde, e, kapanışlar, haftalık kapanışlar görürsek durum çok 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 ciddi ve sıkıntılı deriz. Pekala, şu anda U S D dominans tarafında bizim işimize yarayacak ne olabilir diye bakarsak buradaki düşen hatta geldik, çaktık ve şu anda dikkat ederseniz öyle ağım şağım bir düşüş de görmüyoruz. Artık burası son kale. Yani son kale burası. Hem düşenin direnci hem yatayın direnci burada. Dolayısıyla da altı yetmiş beş üzerinde sert atışlar gelir ve üzerinde haftalık kapanış alırsa, e, ciddi manada piyasada terse, kripto paralarda terse sert hareketler görürüz. Yani düşüş hareketleri görürüz. Ama altı on dokuzun altına buradan sert hareketlerle düşüş görürsek, görürsek o zaman da tam tersi olur. Piyasalarda ciddi pump hareketleri görürüz. Peki birazcık grafiği küçültelim ve öyle bakalım. Şimdi buradaki yapılar genellikle devam formasyonu yapıları. Yani şuradaki devam formasyonu yapılarını kuruyor bu arkadaşımız. Üçgen formasyon geldi, kırdı, hedefi hemen hemen gördü. Bir altı yetmiş beşe değmek isteyebilir. Dolayısıyla da altı on dokuzun altına inmediği sürece tehlikeli. beş seksen ikinin altına inmediği sürece tehlikeli. beş seksen iki altına inişler olur, tekrardan üzerine atamaz ise bu sefer beş on dokuz ve beş on iki bölgeleri olan son yükseliş hareketinin dibi, gücü buradan alıyor çünkü. beş on dokuz ve beş on iki bölgesinde mevzuya tekrar bakarız. Neden böyle diyorum? Çünkü buradaki üçgen formasyonların fake'leri meşhurdur. Şuradan atar, buradan atar, değil mi?
Yani o yüzden beş on dokuz ve beş on iki bölgesi kaybedildiği andan itibaren piyasa rally moduna yavaş yavaş geçer. En sonunda da aşağı tarafta üç yetmiş hattının kaybedilmesiyle birlikte, e, şuradaki bölgenin kaybedilmesiyle birlikte bu arkadaş U S D Dominance burada ayı bayrağına dönüştürür kendini ve piyasa rally'yi teyitler. Artık buradan sonrası sıkıntı olmaz ve çok daha büyük yükselişler görürüz. Bu işin iyi senaryosu. Şimdi bizim işimiz senaryo yazmak arkadaşlar. Adam burada dirençte, yatay dirençte, düşen dirençte bir kırılım vermemiş. Şuradaki kırılımı bile adam akıllı vermemiş. Yani buradan hareket geliyor ve şuradaki kamayı yapıp gidiyor. Tamam, buluştuk. Tam bir kırılımı yok şu anda. Net bir kırılım yok. Bizim işimiz burada senaryo yazmaktan ibaret olabilir ancak. Neden? Çünkü iki tane yapı oluşacak. Ya yukarı gidecek ya aşağı. Çünkü ya direncini patlatacak ya da dirençten yiyip bize bu güzel günleri yaşatacak. Tamam mı? Dolayısıyla da burada burası karar anı. Piyasa karar anındayken sen oturup izle, izlemelisin bence. Çünkü ben öyle yapıyorum. İstersen bir taraf seç burada. Sana kalmış bir şey. Ben karışmıyorum. Dolayısıyla da piyasanın buradaki karar anında ben oturup izlemeyi tercih ediyorum. Ne alırım, ne mal satarım, ne işte vadelisine bakarım, ne vadesizine bakarım, ne kaldıraçına bakarım. Oturup izlerim. İzlerim. Derim ki bu arkadaş şuradaki bölgenin beş seksen ikinin altına inecek mi? altı otuz, altı on dokuzun altına inecek mi? Terso bir senaryoda altı yetmiş beşin üzerinde kapanış yapacak mı? Bak, kapanış. Cümleye dikkat et. Ben bu piyasayı bilirim. Gider buraya bir ters çekici bırakır. Buraya gidiyor diye herkesi maldan ederler, sattırırlar, sonra hop indirebilirler. O yüzden haftalık kapanış buranın üzerinde alacak mıyım kardeşim? Veya da haftalık kapanışı altı on dokuz veya beş seksen ikinin altında alacak mıyım? Veya da beş on dokuz beş yirmi bölgesinin altında alacak mıyım? Ben buralara bakarım. Geri kalan benim için hikayedir. Genişleme para girdiği zaman Allah'tan yani F E D e, Cuma günü güzel bir genişleme adımı attı. Bilançosunda güzel bir e, ge-, e, satın alımlar yaptı da biz biraz kurtardık paçayı yani. Yoksa şelale moduna indiriyorlardı yani biz. Dolayısıyla da şu anda durum bu şekilde. Total S falan bunlara şu anda bakmıyorum. Çünkü e, dün gece yayında baktım. Dünkü canlı yayınımı izlerseniz, e, akşam yaptığım, e, canlı yayını orada hepsini ayrıntılı ve detaylı olarak anlattım. Evet değerli dostlarım, benden pazar günü bu kadar. Teşekkür ediyorum beni dinlemiş olduğunuz için. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. İyi pazar.